Tokyo delikanlı görsün he. Çantamı aldım dümdüz. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba arkadaşlar. Yolculuğumuz henüz başlamadı.
Parmaktan sonra. Amani. Amani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alperen'le beraber Tokyo'ya gidiyoruz. İlk vlogum, benim yurt dışı vlogum. Allah'ın izniyle. Ne düşünüyorsun Alperen abi?
Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. 12 saatlik bir uçuş bizi bekliyor arkadaşlar. Tayland'a giderken 10 saat hiç götümü kaldırmadım. Kendimden tekrar bu aynı performansı bekliyorum. An itibariyle Shinjuku merkezdeyiz.
Shinjuku'dayız.
Metrodan daha yeni indik.
Evet. Otele 7 dakika mesafedeyiz. Umarım buluruz.
Bir 7 dakika yürüyüşümüz var. Şimdi güzel görüntüler gelecek.
Simülasyondayız.
Simülasyonda gibiyiz ya. Matrix'te gibiyiz Alper. Cosplay bar.
Bunlar saatlik oteller.
Saatlik oteller. Fuhuş otelleri mi? Evet, saatlik fuhuş oteli. Geldik. Apo Otel. Uzun bir otel. Otelin üst önü böyle. Evet, odamıza yerleştik. Kapsül otel tutsak daha iyiydi herhalde.
Kapsül otel tutsak daha iyi gerçekten. Ve bu odaya kaç para verdim ben?
Genişe alacağım. Şu oda 22 milyar.
26.
26 milyar. Evet. Evet arkadaşlar, Alperen bunu yiyecek şu an.
Dur.
Pilavla yosun. Diyen gibi. <laughs> Ne oldu?
Güzel mi o?
Hı hı. Bunları böyle.
Ne yalıyorsun oğlum? Dişini alsana ya. Evet arkadaşlar, bu arada az önce biz biraz dışarıdaydık. Otele geldik, yerleştik. <clears throat> Gimbal'ımızı almadık. Şarjı yoktu, şarj olsun diye. Biraz da yorgunduk. Çıktık, bir keşif yaptık. Dolaştık. Bira mira içtik, bir şeyler yedik. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
Tokyo gezisi bugün başlıyor. Evet arkadaşlar, bunlar locker room'lar. Parasına göre 500 yen, 700 yen, dolabın büyüklüğüne göre eşyalarınızı koyup bırakabiliyorsunuz böyle. Shinjuku Station. Hachiko'nun hikayesini bilmeyenler içinse Hachiko bir bilim adamının köpeğiymiş.
Sonra?
Sonra bu bilim adamını her gün metronun istasyonunda bekliyormuş işe gidip gelmesini. Sonra bilim adamı bir gün işe gitmiş ve geri gelmemiş. Hachiko da burada bekleye bekleye burada ölmüş. Shibuya istasyonunda burada. Hikayesi bu yani. Relax Park. Geç Alper abi.
You accept credit card, right?
Nereye gidiyorduk? Harajuku. Tapınak. İnternette okumuştum her yerde tapınaklar var diye. Yol üstünde yürürken her yerde tapınaklar görebilirmişiz. Kolay gelsin abi. Hoş bulduk, eyvallah abi. <laughs> Burası anime giyim tarzlarının olduğu, animeci insanların olduğu bir yer.
Anlat bakalım.
Neredeyiz Alper abi an itibariyle? Takeshita Street.
Takeshita Street.
Takeshita Street'teyiz.
Neymiş bu street'in şeyi? Anlat bakalım biraz Alper abi.
Böyle bir streetmiş işte yani, bir
Normal bir street yani. Özel bir şey yok. Öyle mi?
özel bir anlamı yok benim anladığım kadarıyla.
Ha, kıyafetçiler, barlar, marlar.
İşte şey, street foodçu.
Street foodçuymuş. Evet. Ne var burada mesela? Böyle çıtır çıtır, enteresan enteresan şeyler. Ya şuraya girelim mi? Neydi onun adı?
Kimono.
Kimono. Bak. Bak Godzilla varmış.
Daha güzel bir şey var.
<laughs> Nescafe vardı. Nescafe alalım birer tane.
Ya odada da bitmişti zaten.
Kaset oyunları. Aa, güzelmiş ha. Ulan her şeyleri teknolojik ya. Biliyor musun? Oh! YouTube'da izlemişti ya.
He bak burada çıkıyormuş.
Dur bakayım.
Gel.
为。请注意，常有各式各样的问题发生。
Hepinize merhaba.
Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Odaya geldik. Biraz yattık. Ben uyumuşum.
Alper abi.
Salyalarım akmış.
Evet.
Yüzüme bu yumruk yememle uyandım rüyamda.
Evet. <laughs> Sallanarak uyandı Alper abi. Şimdi arkadaşlar otelden çıkış yaptık. Gideceğiz, bir yemek yiyeceğiz. Sonra birer bira içeceğiz. Varsa bir küçük böyle bar, mar, ufak bir şey. Oraya gideceğiz. O şekilde hayat başlamış. Saat 11 mi? Kaç? Saate bak.
Saat 22.55.
Saat 22.55. Saat 11. 11'de çıktık bakalım otelden. Bakalım bu gece bizi neler bekliyor. Bakalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Nasıl? Vallahi müthiş ya. Soldaki kanat. Sağdaki neydi Alper abi? Göğüs. Soslu göğüs. Pilav, biber.
Kalça. Tavuk kalçası.
Bu da tereyağlı mantar. Çok güzel bir yerdeyiz. Şurada pişiriyor hemen gözümüzün önünde. Biz de burada yiyoruz.
Hello. Hello, Turkey.
<laughs> Thank you, thank you.
How are you doing?
Kamera oldu mu zenciler gelmiyor. Bak Alper abi nasıl gitti? Bak şimdi bana gelmeyecek. Bana bakacak. Bana bakacak ama gelmeyecek. Sikemciler çünkü sikem. Dolandırıcılar yani. 7-Eleven'dayız arkadaşlar.
Bunların da hepsi yemek kokuyor ya.
Cidden leş gibi kokuyor yani.
Burada noodle'lar vesaire. Sosisliler. Ama bizim alacağımız, bizi ilgilendiren yer burası. Var mı bir kola? Evet. Günaydın arkadaşlar.
Konnichiwa.
Konnichiwa. Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
İkinci gündeyiz. Alperen'le uyandık. Kahvaltıya gideceğiz. Burada değişik bir şeye denk geldik. Kermese, okul kermesi varmış.
Kermes var. Yemek satıyorlar.
Yemek satıyorlar, değişik şeyler, danslar, manslar yapıyorlar. Şimdi onu göstereceğiz size. O şekilde arkadaşlar. Hadi bugüne başlayalım. Evet, burası şu an okul kermesi gibi bir şey. Korean Food Car. Bunlar ne yapacak şimdi çok merak ediyorum. Galiba en hızlı sushi'yi kim yapıyor onu şey yapacaklar herhalde. What is this?
This is Korean number one kimchi.
Ah, number one kimchi. Korean number one. Ah, okay. Korean number one, bir numaralı kimochi'ymiş. Şimdi herkes kimochi yapacak arkadaşlar. Kimochi de
なのか分 かっていらっしゃる方いらっしゃいますか？
Arasına böyle sos sürüyorlar. Acı sos.
aynen arasında acı sos sürüyorlar, sarımsaklı falan.
Sarımsaklı falan filan.
Sos güzel bir sos ama.
Sonra onu turşu gibi kapatıyorlar.
Sonra turşu gibi onu kapatıyorlar. Bunlar şimdi kapışacak.
11月である理由はですね。
Bugün değişik bir metroya bineceğiz. 2 gündür jrline diye bir metro var, ona biniyoruz. Bugün farklı metro ile kahvaltıya gideceğiz. Uzak bir yere gideceğiz biraz. Oradan bir tane tapınağa gideceğiz. Tapınaktan sonra da
Team Lab diye bir yer.
Team Lab. Işık şovu gibi bir şey değil mi? Burası yine bir kerhane herhalde. Şurası Alperen'le ilk gece yemek yediğimiz yer. Şurası. Bayağı güzeldi yemekleri. Hele çıtır tavuğu falan. Bayağı iyiydi yani. Biraz daha kalabalıktan uzak.
Biraz daha şehir dışı.
Biraz daha şehir dışı bir yer. Ben açıkçası burayı daha çok sevdim. Bizim oradan biraz daha sakin, daha traditional işte söylemiyorum. Gökyüzüne bak. Şu an Asakusa'nın merkezinde gibi bir şeyiz. Asakusa Don Quixote. Bunları biliyorsunuz, insanlar sizi çekiyor. Bu sadece fotoğraf çekilmelik ama insanların sizi çektiği de var. Şu krepler meşhur. Her yerde bu kreplerden var. Şöyle meyveli vesaire yapıyorlar. Burası biraz daha yerel halkın yeri. Dediğim gibi turistler muristler daha az burada. Pasaj gibi bir yere geldik. Pet shop artı kafe.
Evet. Var mı hayvan? Kedi medi var. Burada tabii sokaklarda hayvan yok hiç. Kedi, köpek vesaire hiçbir şey yok sokakta. Onların kafelerini yapmışlar. İnsanlar gelip kedi, köpek, domuz sevsin diye. Ve burada her yemeğin böyle dondurulmuşunu görebiliyorsunuz. Yani yemek sipariş etmeden önce buradan böyle dondurulmuşunu bakıp nasıl gözüküyormuş, porsiyonu büyük müymüş bakabiliyorsunuz. Üzerine bir jel döküyorlar. Bunlar gerçek yemek bu arada cidden. Üzerlerine bunların bir jel döküyorlar. Yemek bozulmuyor, öyle duruyor. Şallar falan. Kimono, buranın kıyafeti, meşhur ünlü kıyafet. Burası mı Alper abi? Gördüğünüz gibi buradan da dondurulmuş şekilde görebiliyorsunuz. Evet, Alper abinin kaderini çektik şu an. Ne çıktı kaderinde? Ha. Eğer kötü bir şey çektiysen geri bağla diyor buraya. Şu yer ya.
Buradan nasiplerini
Buradan nasiplerini alıyorlar herhalde. Ateş yanıyor. İnsanlar böyle garip garip hareketleri. Evet. Bu insanların hepsi bu sıra şu an tapınağın içine giriyoruz. Dua ediyorlar. Para fırlatıyorlar ve dua ediyorlar bu şekilde. Ama bu da zemzemli suymuş arkadaşlar. İnsanlar buradan zemzemli su içiyorlar. Ellerini yıkıyorlar, yüzlerini yıkıyorlar. Evet.
Şöyle gerçekten.
Zemzemli su. Güzel ya, görüntü güzel.
Oo ya.
Evet, şu an Asakusa'dayız. Şöyle bir mekana girip oturacağız. Sağlı sollu mekanlar. Taksim, Nevizade gibi. Şurada var yer.
Ya bunlar sakat atışı bunlar.
Ha, bunlar sakat atçı, evet. Sakat atlar satılıyor. Neler varmış? Tavuk mavuk yok mu ya? Burada da hiç turist yok yani.
Fazla yerel bir yere girdik harbiden.
Burası evet cidden biraz fazla yerel bir yer. Hiç turist yok. Herkes oturmuş sakatat yiyorlar yani. Evet dikkat. Senin eti çok etini boşuna.
Evet insanlar.
İngilizce menü yok.
Hiç İngilizce menü yok değil mi? <laughs> Cidden sıfır turistin olduğu bir yerdeyiz şu an yani. Arabaya bak. Buranın Apache'si. Evet köleler. Adam kölelik yapıyor. Bunlar Japonların meşhur terlikleri. Çorapla giyiyorlar. Parmağının arasına geçiriyor. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an neredeyiz?
Merhaba. Team Lab.
Team Lab'deyiz. Team Lab'e giriş yapacağız. İçeride gimbal yasakmış. Büyük ihtimal çekim yapamayacağız ama görüntüleri koyacağım. Team Lab'de bir ney?
Ve ne deniyordu? Projeksiyon gösterileri. Biraz böyle meditasyon
Aynen. Tarzı müzikler şu anda arkadan duyduğunuz gibi.
gibi insanı rahatlatan, içsel dünyasına
Evet.
gönderen.
Evet, evet. Sıcak mı bari? Sıcak olsun. Bari sıcak. <laughs> Adam gitme. Bilmiyorum ya. Çamaşır suyu toprağı. Evet arkadaşlar, an itibariyle çıktık Team Lab'den. Aşırı güzeldi. Aşırı böyle relaksladık. Dinlendik resmen yani. Resmen arındık yani, değil mi Alper abi?
Arındık.
Cidden resmen arındık yani. Çünkü çok böyle farklı bir yerdi. Şimdi yolumuz uzun. Bir 40 dakika gideceğiz herhalde trenle. Gideriz vallahi.
50 dakika
40 dakika falan trenle şimdi şeye gideceğiz. Ha?
İzakaya.
İzakaya. Bir tane izakaya'da oturacağız. Bira falan içeceğiz, yemek yiyeceğiz. Güzel oluyor oralar, çok eğlenceli oluyor. Sakin, sessiz. Her yerde büyük böyle sık sık değil de böyle büyük büyük binalar. Zengin semtinde gibi bir yerdeyiz yani. Alper abi şimdi yemekleri tanıtacak.
Evet. Burada soğanlı ciğerimiz var.
Soğanlı ciğer, çıtır tavuk.
Çıtır tavuk, patates, meatball yani köfte.
Köfte. İlk defa deneyeceğiz ama.
Chicken thigh diye geçiyor. Yani bu da kalça mı denir, bacak mı denir? Öyle bir şey. Edamame. Bununla bunu beraber getiriyorlar. Banıp banıp yiyorsunuz.
Evet.
Bu kadar.
O zaman
Afiyet olsun.
evet. Bu da after. Mekanda bu şekilde.
Dün 16.000 adım attım.
Dün kaçtı?
16.000.
Bugün 17 bin.
Bugün de 17. Okey. Dikkat ederseniz kamerayı çevirdim. Bak bu kızların hepsi sizi içeriye çağırmaya çalışıyor. Kameraya gören genelde yüzünü kapatıyor.
Yüzünü kapatıyor, evet.
Aynen.
Allah Allah.
<clears throat> Bak hemen yüzlerini kapatıyorlar. 7-Eleven'dayız. Şu bir dikkatimi çekti. Neymiş bu? Cake with Bavarois. Bavarois ne amına? Bu ne? Cheesecake. Cheesecake de yani sade cheesecake. Pie with red bean paste and whipped cream. Red bean paste. Red bean paste.
와, 진짜 다르다.
Bilmiyorum, güvenemedim. Apple, elma. Elma alalım. Abi sepet al seni keşke tane. Şu benim sosislim. Ya bu sıcak dolabı bu arada arkadaşlar. Bu dolabın içindeki her şey sıcacık yani. Kahveler, bilmem neler. Burası şu meydan animecilerin, emocuların takıldığı bir meydanmış. Ha. Burada içeride sadece böyle joystickli oyunların olduğu bir yer. Çok iyi değil mi ama ya? Kocaman bir yer yani. Full çeşit çeşit oyunlar. Az önce merak ettiğimiz yere girdik. Bu şekilde değişik değişik oyunlar. Figürler daha çok değil mi Alper abi?
Figür hepsi, anime figürü.
Figür. Hepsi anime figürleri. Anime figürleri almaya çalışıyorsunuz. 100 yen, 500 yen. Verdim 1000. Ha tamam. 10 tane yüzlük aldım şu an. 10 tane yüzlük. Paraları çek. Hadi oynayalım. Alper. Şu an bir buçuk deniyoruz. Son.
Terledim aslında. Eğlenmedik, aksine yorulduk yani. Dur şöyle beni takip et bari. Heh. Oh. Aa, cidden yorulduk. Ama çok eğlenceliydi yani. Aşırı eğlenceliydi. Otelde görüşürüz. Evet arkadaşlar. <laughs> İkinci gece de bitti. Uyuyoruz. Yarın kahvaltıda görüşürüz. Arigato. Arigato Alper abi.
Arigato, sayonara.